Herkese merhaba, ben Banu. Ee, bir videoda daha beraberiz. Ee, beraber olacağız inşallah. Ee, şimdi e, bu videonun e, konusunu belirlerken, e, daha doğrusu seçmek istediğim, e, çekmek istediğim videoların e, konularını seçmeye çalışırken, e, tabii ki bir datadan ya da sizlerin şimdiye kadarki e, bana e, aktarmaya çalıştıklarında gerek Twitter üzerinden, gerek Facebook üzerinden, gerek maillerle bunların hepsini e, kafamda böyle bir o datayla hareket etmeye çalışıyorum. E, bu videonun konusuna da öyle karar verdim. E, bu arada lütfen sizler de mutlaka bana daima yorumlarınızı e, ve paylaşımlarınızı iletmeye devam edin. E, hepsi için çok teşekkür ederim. E, beni çok mutlu ediyor. Ben biliyorum ki e, hani mesela e, bu videoyu izliyorsanız bir nedeni var. E, ya da merak ediyorsanız, tıklamışsanız bir nedeni var. Yazılarımı okuyorsanız bir nedeni var. Paylaşımlarımı takip ediyorsanız bir nedeni var. Hiçbir şey nedensiz değil. E, harikulade süper prodüksiyonlarla, çok çılgın e, teçhizatlar altında e, ulaşmıyor bunlar size. E, son derece mütevazi ve e, bir o kadar samimi e, ve gönülden bir şekilde e, çekmeye çalıştığım videolar ulaşıyor size. Ve ulaşıyor da gerçekten. E, bunun için de çok e, mutluyum, çok gururlu hissediyorum kendimi. E, çünkü biliyorum ki şimdiye kadar yaşadığım tecrübeler hayatta bana şunu, bunu gösterdi. E, bunu bizzat böyle e, ispat ettirdi hatta. Bir şey samimi ve gönüldense mutlaka karşılığını buluyor. E, hatta öyleyse, e, samimiyse, gönüldense, e, o gerçek olduğuna a, inanılıyorsa, yapmacıksızsa, e, işte o zaman her ne yapılıyorsa başarıya ulaşıyor. O her kim oluyorsa o da başarıya ulaşıyor. Tecrübelerim ve yaşadıklarım hayatta bana bunu gösterdi. E, bu videoda da e, kişisel gelişimle ilgili e, hangi kitapları okusanız size yararlı olabilir? E, bu konuda benden öneriler istemiştiniz. Böyle seçtim bir iki tane kitap. E, onları sizinle paylaşacağım. E, ilginizi çekerse bunları alıp e, okuyabilirsiniz. Ben faydalarını gördüm. E, siz de e, kişisel gelişim yolculuğunda bunlardan faydalanabilirsiniz, bu kitaplardan. Öte taraftan e, benim e, ruhsal e, tarafa, yani spiritüel tarafa doğru olan yatkınlığımı e, okuyanlar, takip edenler bilirler. E, Bu benim için e, çok güzel bir arena. E, seviyorum e, spiritüel şeyleri okumayı da, öğrenmeyi de seviyorum. Bir diğer videoyu da e, bu konulara da meraklı olan insanlar e, varsa, e, izleyiciler ve dinleyiciler, e, onlar için e, spiritüel tarafta benim e, beğenerek okuduğum, e, naçizane önerebileceğim e, birkaç tane kitap seçeceğim. Onların isimlerini paylaşıyor olacağım. E, onu da bundan sonraki uygun zamanda çekeceğim videoda sizlere aktarıyor olacağım. Şimdi gelecek olursak ben e, çok belirgin bir sıralamam yok ama e, ilk olarak ilk sıraya e, Tanrılar Okulu kitabını almak istedim. Stefano D'Anna. E, ki Stefano D'Anna'nın e, öğrencilerinden biriyim. E, bundan da çok gurur duyuyorum. E, kendisi e, vefat etti. Sanırım iki yıl oluyor, onu kaybettik. E, Tanrılar Okulu kitabı e, güzel bir kitap. iki bin sekiz yılında okumuştum. E, tabii felsefik e, ağırlıklı bir kitap e, arkadaşlar. E, ilgisini çeken insanlar için kolaylıkla, rahatlıkla okunabilir. E, ancak böyle çok felsefik yazılardan hoşlanmayan kişilerin ilgisini ve dikkatini çekmeyecektir. E, burada e, arkasındaki kısa bir paragrafı paylaşmak istiyorum. E, gerçekleştirecek düşü olanlar için bir varoluş okulundan bahsediyor kitap. E, insanın gerçek diye nitelediği şeyin kendi düşünün, kendi hayalinin yansımasından başka bir şey olmadığını e, öğrenme yolculuğunda e, bu kitap. E, içinde pek çok şeyden bahsediyor. E, aslında böyle yargılarımızı kıran birçok şeyden bahsediyor. E, zamansızlıktan, e, korkusuzluktan, e, insanın karşısına e, onu zorlayan şeylerin çıkmasının aslında e, onun için çok iyi olduğuna, yani bir gelişim aracı olduğundan bahsediyor mesela. E, ben Tanrılar Okulu kitabını e, kişisel gelişim alanında e, kült kitaplardan biri olarak nitelendiriyorum. Dolayısıyla e, ilgilenenler için güzel bir kitap. Arkadaşlar bir diğer kitap da e, böyle küçük boyunu almıştım. Ben cep kitaplarını e, bir buçuk yıl önce falan keşfettim. Her yere sığıyor. Çantaya, e, işte ne bileyim e, bir yere gidecekseniz atıyorsunuz e, herhangi bir yere. Ağırlık yapmıyor. E, yani şöyle bakar mısınız? Yani bir şu var, bir de şu var yani. E, onun için e, bu çok bence cep kitaplarını da kim kafasında hayal edip e, ortaya çıkardıysa bu tasarımı, e, bunu da çok başarılı bir buluş olarak nitelendiriyorum gerçekten. E, Simyacı. E, Paulo e, nasıl okunuyordu bu? E, Coelho. E, Portekizce çünkü. Paulo Coelho. E, Simyacı mükemmel bir kitap. Gerçekten anlatılmaz yaşanır dedikleri bir kitap. E, bu e, Coelho'nun üçüncü romanı Simyacı. E, burada da arkasında da e, şöyle yazıyor. Simyacı'yı okumak herkes daha uykudayken şafak vakti uyanıp güneşin doğuşunu izlemeye benziyor. Mükemmel bir kitap. Efsane bir kitaptı. E, benim çok beğenerek okuduğum bir kitaptı arkadaşlar. E, Simyacı e, İspanya'dan kalkıp Mısır piramitlerinin eteklerine hazinesini aramaya giden Endülüslü çoban Santiago'nun e, o yolculuk esnasında neler yaşadığını anlatıyor. E, gerçekten lütfen alın okuyun. Nasıl su gibi akıyor e, anlatamam. E, önereceğim ikinci kitap. E, diğeri şu, e, Nasuh Mahruki'nin ki kendisini çok başarılı e, buluyorum. E, ben kendi eğitimlerimde de e, ondan feyz almayı, e, ki birçok kişiden feyz alıp done olarak e, bu örneklerdir diye e, yararlanıyorum ve kullanıyorum. Yani kişileri, lider ruhlu insanları tabir ederken e, Nasuh Mahruki de onlardan biri. E, kendi Everest'inize tırmanın. Bence çok başarılı. E, çok çok böyle hani Tanrılar Okulu'ndaki gibi böyle felsefikti, e, ağırdı, e, spiritüeldi değil. Son derece yalın, e, son derece anlatılması, e, anlaşılması kolay bir lisanda yazılmış olan e, bir kitap. E, bunu da başarıyla e, kendisi yazmış, başarılarını da anlatmış. E, insan kendi yaşamını yaşamayı nasıl seçer, kendini nasıl inşa edersin diye anlatıyor. İçinde onun kendi hayat hikayesinden birçok parça da var. Kendi fotoğrafları da var bu arada. E, hayatında yaptığı e, zirveler, e, o tırmanışlar, neler yaşadığı. E, çok başarılı bir kitap. E, basımı e, vardır diye düşünüyorum. E, bunu da alıp okuyabilirsiniz. Çünkü ben bayağı bir olmuştum e, okuyalı. E, bu son zamanlarda e, çok beğenerek okuduğum bir kitap ki Arda Erel'i e, çok başarılı buldum. E, tesadüfen D N R'dan aldım kitabı ama e, Arda Erel e, sanıyorum doğum tarihi yok ama e, herhalde yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında. E, fakat e, hayatta o kavrayışları, o güzel tespitleri e, çok gelecek vaat ediyor. E, Twitter'dan da e, ona mentionlayıp yorumlarımı ve ondan alıntıları paylaştım. Arayış. E, lütfen okuyun. E, gerçekten hmm, çok samimi. Hani e, videonun başında söylemiştim ya, samimi şeyler insana ulaşıyor diye. Arda Erel, samimisin gerçekten. E, seni keşfettiğim için de mutluyum. Lütfen e, okuyun. E, arkadaşlar şöyle bırakıyorum. E, ve bir başka e, kült diyeceğim. E, Secret'ın yazarı e, Rhonda Byrne'ın e, The Power kitabı. E, The Power, şöyle gösteriyorum. E, benim e, böyle başucu kitaplarımdan bir tanesi. Okudum. E, iki defa okudum baştan sona kadar. E, ve aynı zamanda öyle bir kitap ki bu. E, böyle ruhumun bir şeye ihtiyacı olduğu zamanlarda ya da böyle bir takım cevaplar aradığım zamanlarda totemim var. Böyle mesela bir şey tutuyorum kafamda ya da o soruyorum sonra hop açıyorum. Hmm, bakın ne çıktı. Bir şey hissedebiliyorsanız onu alırsınız diyor duygu frekansları bölümünde. Ee, e, bunu çok beğenerek okuyacaksınız. Ee, bu konulara ilgisi olan ve kendi içinde kendini tanıma yolculuğunda e, bir aşama kaydetmek isteyen e, herkes için bence okunması gereken bir kitap. Ve son e, önereceğim kitap Bugün Başla ama Küçük Adımlarla Başla, Konuşmayı Kes, e, Harekete Geç kitabı ismi. E, şimdi e, Shah Wasmund e, tarafından yazılmış olan bir kitap bu. Bunu da e, D N R gezilerimden birinde yakın zamanda keşfettim. Size gaz verecek pratik araçlar ve alıştırmalar. Şimdi ben bu şekilde e, kitapta böyle e, tasarımsal şeyler var arkadaşlar. Böyle e, kısa kısa işte çizgili. Ben böyle kitapları okumayı çok seviyorum çünkü dümdüz böyle hiçbir e, değişkenliği olmayan kitapları maalesef e, sıkılıyorum. Hep böyle konuşuruz ya, e, ya da böyle hep bir şeyler söyleriz ya. Diyor ki bu kitap artık konuşmayı kes, harekete geç. Yani nerede hareket orada bereket, action e, diyor. E, ve e, çok güzel anlatılmış. E, diyor ki hayal gelecekteki hayatınız için yarattığınız yaratıcı bir vizyondur. Hedef sizin somut olarak olmasını tasarladığınız şeydir. Hayaller ve hedefler görebildiğiniz ama erişemediğiniz bir noktada olmalıdır. Yani sizin oraya doğru bir e, tutkuyla bir koşmanız gereken bir e, zamanınız var aslında. Hayaller ve hedefler sizin yaşamınızın gelecek cazibeleridir diyor. E, bunu da çok beğenerek okudum. Lütfen e, ilgilenenler okusunlar. Arkadaşlar bunu e, gelecekten bahsetti ya, hayaller ve vizyonlar. Şöyle bitirmek istiyorum bu videomu. İşte budur yani. Bu. Bakın. Budur. Gelecekle ilgileniyorum çünkü hayatımın geriye kalanını orada geçireceğim. Bu kadar.
Gelecekle ilgilenelim. Çünkü hayatımız e, orada geçecek. E, bugünden tasarlayalım geleceğimizi. Kişisel gelişim alanında e, benim bir iki tane önerim vardı bu videoda. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, sizler için e, keyifle izlenmiş olan bir video olmuştur. E, bir başka videoya kadar e, görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Gelişim yolculuğunuz her zaman, gelişim yolculuğumuz her zaman devam etsin. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Facebook, Twitter ve Instagram'dan. Blog yazılarımı da banu çakar nokta com'da e, okuyabilirsiniz. E, ve yorumlarınızı da e, eğer olursa e, aşağıya bırakabilirsiniz. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.